Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Survivor'a gireceğiz. İkinci kardeş gelmiş. Bize haritalara her gün akşam bakacağız. Kırmak önemli. Uy. Kendi kendine kırılması var bunun. <clears throat> Bak haritamız var, haritaya akşam bakacağız. Şöyle bir madene gidelim. Duralım, ilk önce crafting tower bu şu bu yapamadım. <clears throat> Lan oğlum kim vurdu? Vallahi bir it, işini bitireceğim. Yok gitti. Arkadaşlar bir şey oldu da gidelim. Crafting table'ımı koyalım. Kılıcımızı yaptık. Ha, tamam neyse gidelim. Aferin, birisi kırdıysa kırsın. Bir birisi yaptı. Arkadaşlar evde yapacağız yani. Yani evde yapacağız da şu, şu.
Ev mi?
Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Oy! on üç tane. Oğlum bundan on altı tane çıkmıyor muydu? Neyse biz madene gidiyoruz arkadaşlar. <coughs> Kim attı lan? Yani. Tamam. Ha buradan bir şeyler alayım da.
Bu ne ya?
Gel buraya inek. Al sana. Lan kim attı lan?
Abi.
Arkadaşlar gidelim. Aha üç tane. Aa, burada havuç varmış ya.
Havuç mu?
Bir tane bir. Aa pişmiş et. Yok pişmiş et yemiyorum ya. Lan attım onu yanlışlıkla. Lan Allah. <clears throat> Havuç yedim. Canım da çok az. Bir tane canım kalmış. Ha bu kapkuttan abime derim ya. Yapar bize bir şey. Pro yaptırır. Allah Allah. Neyse. Made. Bu sefer işini bitirdim. Bu da olmaya biftek yek oğlum ya. Pişmiş biftek. En çok ineklerden. Uy, tam tanıma yaptı. Meşalemiz var mı? Heh, varmış. Üç tane. Lan. Ay. Bastı. Dur abi. Bak. Ay bak.
Ama bak bu sefer. Kaz oğlum kaz. Bu, bunlar önemli. Bunlar önemli. Bunlar önemli. Nereye gitti lan? Wow! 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 Bir tane bir efekt koyacağım bununla ilgili. Ne? Arkadaşlar bu video ya komik olacak ya da bir korkunç olacak. Lan oğlum ben... Lan! Bir kazamıyorum. Oğlum ben mucit değil miyim kardeşim? Kömür bedava. Lan kömürümü kazdı. Oğlum ben neredeyim? Arkadaşlar bir, birileri benim videomdan hep çalıyorlar. Ama Kanal Ebru'nun hariç çalmıyor. Ben bakayım videoları tek atan kılıç. Aynısı oğlum. <coughs> Lan oğlum. Ama bak bu sefer kazdığım her şey bir şey oluyor. Oo, yettirdi lan beni. Aha biraz. Lan oğlum. Meşalem yok, ne yapacağım? Allah'ım bir yerlere gidiyorum. Aha.
O da bir de.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Buraya bana. Hiçbir şey görmeden adamı vurdum ama benim meşalem yok. Meşalem yok. Arkadaşlar sırtımız çıktı. Bu kazma şeyi. Aa! Oo, demir demir demir. Ömür. Bak kazdığım şey hiçbir şey olmaz. Demir bulmuşuz kardeşim ya. Lan şimdi de. Bu kim oğlum? Bakmayın lan. Demirlerimi yakarlar. Demirlerim yanıyor. Demirlerimi yakamazsınız siz. Lan oğlum kaldım. Ne? Tamam aldım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Çok kiloluyum bu oyunda ya. Ee, oo! Ben bu oyunda kiloluyum biraz. Lan oğlum. Ya yettirdi artık beni he. Aa! Ay benim şansıma neyse. Yedi, yedi demir. Yedi demir. Allah'ım akşam oldu. Haritaya bakak. Yanımda birileri var. Yok. Neyse oğlum. Haritamızda gidiyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir haritaysa ne?
Hala. Selamettin. Uy, Selamettin bana bir şey yaptı. Kaç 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 kaç. Hop. Bam. Hayır, iskelet iskelet. Patlatacak beni. Yüz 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 yüz. Var. Allah'ım. Kameraman abimiz geldi. Harda iskeleti şey var. Bilmem nesi. Bir yerde var he. Bir yerde var. Oy. Keşke böyle kağıt ıslanmalar olsa ya. Neyse yok ki. Ama güzel. Minecraft'ı seviyoruz. Minecraft'ı seviyoruz. Efsane olması çok güzel olacak. Arkadaşlar bir şey oldu. Elmas. Elmas. Zengin olduk. Ah! Zengin, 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 zengin. Oo! Zengin olduk. Bu videolara hep efekt koyacağım. Mesela bu videoya efekt koyacağım. Bu yere. Yani. Ah! Elmas. Elmas yok. Elmasım yok. Gel buraya. Gel buraya. El, elmaslı zombi. Sen ama bu elmas değil, altın altın. Altı çıktı mı? Elmas! on altı tane. on altı tane. on altı tane. Oo. Bunu şey benim borcum olan köye veririm ya. Borcu olan. Mağara sabah oldu be amca. Şu bizim şeye borcumuz vardı arkadaşlar ya. Köy Mahmud'una. Oraya yolculuğumuz var arkadaş. Bir haritamızı açalım. Nasıl bir haritaysa neyse. Biz şuradan gidiyoruz şu an. Evet. Köye vardığımız zaman o Mahmud'a vereceğim şu elması ya. Mahmudiye mi ne? Aha bize tüküren o şey. Hayır. Allah'ım odun düşmüş. Burada kaç tane? Oğlum, burada odun var, odun düşmüş. <clears throat> Köy bu taraflardadır. Ekmek. Demirimizi de harcarız da. Kömür yok. Lan kömür ne alaka? Crafting table. Hop. Uy, zırh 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 zırh. Bir bu. İki bu. Bitti. Bu kadar. Giyin bunu. Ben giyinemiyorum. Giyin. Ben Noel Baba mıyım oğlum? Bu ne oğlum ya? Şişkolu çıktım.
Neyse. Craft table'da. La. Ha, kimdi o? Arkadaşlar şuradan bir açalım. Demir. Şey, fırın. Fırın, fırın. Daha geçti oğlum, daha geçti. Neyse. Aa! Kırmayın lan. Aman craft'ı. Ha, bu bir tane demir. Alak. Bunları hep zırh yapacağım. Bir tane elmasım kaldı. Bunu da ihtiyaç sahipleri alır hocam. Benim şu Mahmudiye bir borcum vardı. Mahmudiye gideceğiz. Mahmudiye. Skibidi tuvalet. Skibidi Skibidi tuvalet. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Hadi bismillah. Demir kılıç. Dur dur, bize demir demir kazma lazım. Bize demir kazma lazım. Bu yine şunu. Tüylerden, ha dur. Şunu şey aldık. Tamam, makasım. Ne oluyor lan? Ha bu bize şey var mı? Koyun, inek.
Vardır hazır. Ama kim konuşuyor arkamdan? Allah'ın mesalli. Abi haritamıza bir bakak ya, gidelim. Oğlum bu ne lan? Harita büyüdü. Ben gidiyorum, harita büyüyor. Seni bir tüyünü alabilir miyim? Tükürme suratıma. Tüküremiyor. Yeşilliklere geldik.
Beşiktaş'ı
Hep video video durdurup duruyoruz.
Evet.
Yemeğimiz yok.
Yemek.
Allah'ım mesalli. Aha. Yemek. Benimki pastayı burada bıraktım, hadi bay bay. Lan bu kim? Lan saldır! Al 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 sana. Gel buraya. Adam ışınlanıyor, ışınlanıyor. Işın... Aha. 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 Benim Mahmudi'ye bir borcum yok. Bir tane. Saldırın ama Mahmudi'ye saldırmaya gidiyorum. Mahmudiye. Onun ne ara açlık geldi ya. Aha, aha, aha. Pasta var. Abi ben değil mi? Gitti adam. Neyse buraya bir baskı yapacağız. Şuradan bir...
Allah'ım.
Nerede? Şuradaki yastığı alalım. Burası Mahmudiye'nin. Mahmudiye. Yok, Mahmudiye değil hocam. Mahmudiye nerede?
Allah.
Yok Mahmudiye. Mahmudiye öldü. Şu, şu yere bakalım. Ne var bunun içinde? Bakamıyoruz. Kas kas kas. Dur. Yok, hiçbir şey yok. Hı, goleme bakarız. Bırak. Ama golem golem. Evet, gel buraya golem. Golem. Golem abim. Hop. Run run run. Aha.
Öldürdüm. Oy, ay, iki tane. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel, çok
Kılıç.
güzel.
Kazmam. E, aha, elmas kazma. Ay elmas. Elmas kürek. Yanıyorum, yanıyorum. Su var. Su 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 su. <coughs> Haritayı şu başına koyalım. Şunları şuraya koyalım. Yastığını şöyle yapalım. <coughs> Yanın oğlum yanın bana ne? <coughs> Cadı. Öldürün şu cadıyı. Şuradaki cadıyı öldüreceğim, bana iksir vereceğim oğlum. Ne verdin? Ya Rex. Hadi kaçın. Burayı yok edeceğim oğlum. Vaa! Arkadaşlar.
Ha, maska.
Ben şey arkadaşlar şey yapalım hadi. Hadi. Hadi abicim. Hadi abicim şöyle yapalım. Herden bir şey geliyor. Kaçtım yedim vallahi. Sandığımız yok. Ne o? Aha ama yok ki kardeşim, yapamayız. Elmas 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 da elmas elmas. Neyse elması kullanmıyorum şimdi. Sen Mahmudiye'sine seni ben öldüreceğim oğlum, bay bay. Öldüreceğim oğlum seni, gel buraya. Aa! Mahmudiye'nin Mahmudiye'yi öldürdüm. Sıradaki onun arkadaşında. Çünkü siz, siz bana borcunuz var artık.
Peki.
Hop. Ah. Abi. Oo, kimsin oğlum sen? Ay! Al sana. O kimdi lan? Aa!
Ben ben.
Burada doğdum ya. Köyde doğdu. Aa! Arkadaşlar denize dalıp denize dalıp bu videoyu belki bitirebilirim. <coughs> Surik, surik. Aha. Maden.
Dayan boya.
Orada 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 bakın arkadaşlar. Göz göz gördüyseniz like atın. Bak göz gördüyseniz. Bir yerlerde göz görmüşsünüzdür. Oğlum haritaya bak, harita sanki çizmişiz ya.
Aa, bak bir tane odam var.
Haritayı sanki çizmişiz.
Şeyde. Bir tane o. Ah! Ne? O da o da öncesine bak.
Arkadaşlar bugün pa ha, balkaba balkaba hoppa.
Tamam.
Suya suda ölüp bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ya da seni öldüreceğim onu. <coughs> Kaç. Buram.
Ya niye böyle oluyor?
Gel buraya. Ateş ateş. Bu ateşten korkuyor. Neredesin oğlum? Ha? Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Al sana bombe. Al sana bombe. Öleceksin. Gel buraya. Öleceksin. Öldü. Ve burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Oo, öldürdüm, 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 öldürdüm. Burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bye bye.